Google reklamları. Müşterilerinizin karşısına internette nasıl ve ne zaman çıkmak istersiniz? Ürün ve hizmetlerinizi Google'da arattıklarında, her gün ziyaret ettikleri internet sitelerinin sağ, sol ve üst köşelerinde, YouTube'da video izlediklerinde, alışveriş yapmak istedikleri bir ürünün fiyatını arattıklarında. Tüm bunlar Google reklamları sayesinde mümkün. Dijital pazarlama stratejilerinin bir diğer ayağı olan Google reklamları tamamen Google altyapısını kullanır. Müşterilerinize internet üzerinden ürün ve hizmetlerinizi tanıtırken Google'dan dilediğiniz gibi faydalanabilirsiniz. Ancak bu göründüğü kadar kolay değildir. Etkili Google reklamları sayesinde ürün satışı yapmak, arama motorunda üst sıralarda gözükmek, YouTube'da reklam videonuzu yayınlamak için ihtiyacınız olan tüm profesyonelliği sunuyor, her karmaşık detayı sizin yerinize biz çözüyoruz. Mutfak Yapım, İş geliştiren fikirlerin ajansı.